Bir önceki dersimizde HTML template yapmıştık. Örnek template'imizi şu örneğimizdi. Şimdi bu örneği tabi CSS kodlarını yapmadık. Sadece HTML olarak yaptık. CSS derslerimize kaldığımızdan devam edelim. Bunu daha sonra CSS ile giydireceğiz. Yani üstüne CSS ile CSS kodlarını yazarak şekillendireceğiz. Sonuçta bu bir iskelet sistemi. Şimdi öncelikle daha önceki derslerimizde kullandığımız seçiciler sayfası oluşturmuştuk. Hiçbir CSS dosyası yoktu. Şöyle baktığımızda şu şekilde. Hatta bunu şu tekrar tarayıcıda bir gösterelim. Evet, şu şekilde hiçbir CSS kodumuz yok şu anda burada. Şimdi ne anlatacağız bu dersimizde? Notlarımızda şöyle ben biraz hazırladım. Nerede kalmıştık? Şimdi class seçiciyi, ID seçiciyi anlattık. En son evrensel seçiciden ve diğer buradaki seçicilerden bahsedeceğiz. Buradaki seçiciler, yani en başta evrensel seçiciden bahsedelim. Sırayla gideceğiz. Evrensel seçici. Mesela şimdi sayfamızda şöyle baktığımızda bunu şöyle kaydedelim. Ben farklı kaydedeyim. Buna her etiketi ayrı ayrı yapalım bence. Evrensel seçici diyelim. Evet, evrensel seçici diye kaydediyorum. Bu örneğimiz dursun, seçiciler örneğimiz. Kod görünümümüze geldik. Ne yapıyorduk? Sayfa içi CSS yapıyorduk. Sayfa içi CSS'te geldiğimde buraya style diyordum. Type diyelim gene. Text CSS ve kodlarımızı yazdık. Şimdi ne demiştik seçicilerde daha önce, hemen bir hatırlama yapalım. Ne yapıyorduk? Mesela herhangi bir elemanı seçmek için elemanın ismini yazıp kod bloğumuzu açıp CSS kodlarımızı yazacağımız bu kod bloğun arasında kodlarımızı yazıyorduk. Mesela ilk öğrendiklerimizden bir tanesi background color'dı. B'ye bastığımızda ve Ctrl Space'e bastığımızda kod yardımcısı bize geliyordu. Editörümüzün bu özelliğinden yararlanıyoruz. Background color. Yani ilk etapta kodların tabii hepsini ezbere bilemeyebilirsiniz ama bu şekilde olursa bence kodları zaten bunların hepsini aşama aşama anlatacağım. Hani bölüm bölüm. Ama en azından şu anda en çok kullanılanları bir aşinalığınız olsun diye böyle kısa kısa yazıyoruz kodları. Yazım kuralından gene bahsetmiştik. Önce özellik adı, özelliğin değeri. Mesela buraya background color 2 nokta yazdığımızda renk kodunu seçmek için bize buradan alan geliyor. Mavi yapıyorum ve nokta virgülü sonlandırıyorum. Şimdi bu ne demek? H1 olan bütün alanları seçecek. Tabii şu anda seçiciler kısmındayız. Bu da yanıltmasın sizi. Dikkat, önemli bilgisayar kullanımında. Firefox'a geçiyorum. Bakın sadece H1 elementini seçti. Diğerleri kaldı. Zaten konumuz bu değildi ama hani bir tekrar etme niteliğinde seçicilerden anlatacağımız için konu tekrar toparlansın istedim. Şimdi biz burada evrensel seçiciden kastımız şu. Yıldız koyarsam buradaki bütün elementlerin arka planı mavi olacak baktığımızda. Şimdi tabii şunu fark edemedik. Neden? Çünkü burada body'nin de, yani sonuçta burada bütün HTML elementlerinden işte body ve buradaki bütün tagların hepsini seçmiş oluyor. Etiketlerin hepsini seçmiş oluyor. Mesela şöyle yapabilirdik. Div yıldız dersek nasıl olacaktı bakalım. Onu da görelim. Div yıldız diyorum. Tazele dediğimde bakın div'in içindeki elemanları seçiyor. İçinde div olan, mesela bakın buradaki H1'i seçmedi. Div'in içindeki elemanları seçti. Bunu şuradan da anlayabiliriz. Buna bakacağım. Muhtemelen bu bir div'in içinde olması gerekiyor. Bakıyorum. Evet. Bir div elemanı burada bakın. Bir div elemanı burada ve bir div elemanı burada. Yani buradaki seçilen elemanların hepsi, mesela şurası bir div elemanı değilmiş zannedersem. Mi acaba bakalım. Burası üçüncü div dediğimiz yer. Yok, div elemanıymış. Orada gözükmüyor renkliğinden dolayı. Şimdi evrensel seçici de bu. Bu şekilde kullanımı var. Direkt şöyle kullanım var. Genelde nerede kullanıyor? En çok kullanılan eski bir yöntem ama sıfırlama yöntemi. Yani herhangi bir sayfada sıfırlamayı tabii şu anda bilmiyoruz ama buradaki normal HTML elementlerinin boşluğundan oluşan ya da varsayılan değerlerinden oluşan, şöyle bir tazelersek sayfayı. Şu anda burada bakın mesela örnek olarak özetleyecek olursak Inspect Element with Firebug dediğimizde, yani sıfırlamanın ne, yani onu da göstermiş olalım. Body'ye tıkladığımda bakın sayfanın etrafında şöyle tıkladığımda sarı bir alan oluşuyor. Bakın ve biraz üstten başlıyor fark ettiyseniz. Şimdi bunu sağlayan şey işte bu tarayıcının kodları yorumlama şekliyle alakalı. Mesela biz Google Chrome'u açtığımızda daha farklı bir şekilde gözükecektir. Hemen onu da açalım. Pardon, yanlış yerde açtık. Google Chrome'da da açalım. Evet. Şimdi bakın buradaki alana gelelim. Tıkladığımda bakın bunun da body'ye tıkladığımda kendi içinde bakın bir turuncu alanı var. Şimdi şuradaki boşluğa bakarsanız turuncu kısmındaki. Şimdi ben buraya yıldız diyorum. Yıldıza basıyorum. Kod bloğumu yapıyorum. Yazıyorum ve diyeceğim ki margin 0, pardon 0 yazamadık. Şöyle gelelim. Margin 0, padding 0. Şimdi bu margin padding'i tabii şu anda anlatmadık. Ama kısaca özetleyecek olursak elementlerin etrafındaki, yani tagların etrafındaki boşlukları almaya yarıyor. Sıfırlamaya, öyle diyelim. Bir baktığımızda şimdi tekrar öncelikle Firefox'ta bakalım. Tazele dediğimde bakın kodların artık 0'a 0 noktasından ve hiçbir boşluk kalmadığını göreceksiniz. Şu anda hatta bakın daha yenilemeden önce bir bakarsam şöyle bakın etrafını görüyorsunuz. Şimdi tekrar yeniden yükle diyorum. Hepsi dibe yapıştı. Şu anda bu da sıfırlanmış oldu. Yine Internet Explorer'da açarsak yine aynı sonucu alacağız. Bu neden yapılıyor? Yani bütün tarayıcılarda önce bütün kodları sıfırlıyoruz. Ondan sonra mesela atıyorum Örnek olarak H1 için konuşalım mesela. Buraya geliyorum. H1 elemanını hani sıfırladıktan sonra şimdi hepsini eşitlemiş olduk. Diyeceğim ki margin left 30 piksel. Şimdi şöyle bakalım bir. Hani bunu anlatmaya çalışıyorum, en azından anlayalım. Şimdi bakın buradan artık sıfır noktası burasıydı. 30 piksel buraya geldi. Buraya geliyorum. Burada da 30 piksel. Şimdi Internet Explorer'ı açtığımızda burada var mı Internet Explorer'ımız? Varmış. Evet, bakın Internet Explorer'da açtığımızda buraya 0'a 0 noktasından başlıyor. Bunu nasıl ölçebiliriz? Nasıl ölçebilirsiniz? Bunu normal mezure eklentisini alıp şuradaki değeri, evet ben tam belki ölçememiş olabilirim. Burasının 30, genişliğinin 30 olduğunu göreceksiniz. Diğerini de ölçseniz, şu anda o eklenti herhalde burada yok. Bunun da 30 olduğunu göreceksiniz. Sıfırlama bu işe yarıyor. Yani bütün elemanları sıfırdan ayarlarının olmasını sağlıyor. Evrensel seçicinin kullanım şekli bu şekilde. Daha sonra ilerleyen derslerde sıfırlamalarla ilgili örnekler yapacağız. Sıfırlamanın kullanımı ile ilgili. Zaten hazır bir dosya var, onu kullanacağız. Neden kullanıldığını burada anlatmış olduk. Bir sonraki derste seçicilere kaldığımız yerden devam edeceğiz. Torun seçiciler şeklinde çocuk seçiciler ve diğerlerini anlatacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.